Ispartalılar bayram namazının ardından kurban kesme telaşına düştü. Günler öncesinden alınan kurbanlar Isparta Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı mezbahaya götürüldü. Ekipler bu yılda İslami şartlara uygun hijyenik koşullarda vatandaşlara kurban kesim hizmeti verdi. Sabah saatlerinden itibaren mezbahaya gelen vatandaşlar kendilerine verilen sıra numarasına göre kurbanlıklarını kestirdiler. Tekbir ve dualarla kesilen kurbanlar titizlikle parçalanıp sahiplerine teslim edildi. Kurban ibadetini yerine getiren vatandaşların heyecanları yüzlerinden okundu.
Allah herkesin kesmiş olduğu kurbanları kabul etsin. Tüm Müslüman alemini hayırlı bayramlar dilerim. Kesen kesmeyen, niyet halis olan herkesin Allah kabul etsin.
Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Kurban görevimizi ifa ediyoruz. Durum bu.
Vallahi belediyenin verdiği hizmetten çok memnunuz. üç dört senedir burada kestiriyoruz. Ee, yani başka bilecek bir şey yok. Temizlikten, şeyden çok memnunuz mezbahanede kestirmekten yani. Ee, Müslüman aleminin ve Isparta halkının e, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bayramın ilk günü büyükbaş hayvanların kesim işlemleri gerçekleştirildi. Bayramın ikinci gününde de hem büyükbaş hem de küçükbaş hayvan kesimi gerçekleştirilecek. İki günde toplam üç yüz büyükbaş ve küçükbaş hayvan kesimi yapılmış olacak.